Arkadaşlar günaydın. Gün geçmiyor ki Kapadokya'da ilginç olaylar olmasın. Dün bayağı bir bölge yağış aldı. O nedenle böyle bir üzücü olay olmuş. Can kaybı vesaire bir şey yok Allah'tan. İşte araçların kaskosu olsaymış biraz daha, gerçi vardır da sanırım bir tanesinin kaskosu yok. Tam bilmiyorum. Yoksa nasıl olur bu durum? Yani bilenler varsa açıklasın arkadaşlar. Böyle bir olay başınıza gelse, aracın kaskosu yoksa ne olur? Yani araç perte çıkar herhalde bunlar. Tam bilmiyorum da. Şimdi biz de fazla yaklaşmayalım. Düşmemek için. Böyle ilginç bir olay. Şu aşağıdaki araba da herhalde Citroen gibi duruyor ama tam da Peugeot mu? Peugeot. Şu zaten Toyota. Böyle tam balonların kalktığı saatlerde buradayız. Bizim misafirler de buraya yakın bir otelde kalıyordu. Otel odalarını su basmış. Sabah odalarını değiştirmişler vesaire. Durum böyle. Tekrar odalarını farklı bir otele geçirdik. Yani tatile geldiğinizde <laughs> böyle bir manzarayla karşılaşsanız ne olurdu? Arabayı buraya park ediyorsunuz. Bir geliyorsunuz ki arabanız aşağıya uçmuş. Tabi burada anlatacak çok şey var. Yani mimari olarak çarpık mimari, işte uygunsuz ürün kullanımı vesaire. Belki bu bina yolun altı boşaltılmış da olabilir. Çünkü bakıyoruz burada giderler vesaire, gider borular vesaire de var. Yani bu yolun altına bir işlem de yapılmış olabilir. Şey vardır herhalde, kaskosu maskosu bunların.
Vallahi yoksa da iyiydi.
Ya şimdi yol çöküyor, ona da nasıl bir şey olur ki?
Vallahi ne bileyim vallahi.
<laughs> O da ilginç yani. Şeyin yolu sonuçta hani. Karayollarının mı diyeyim yani.
O da dolgu.
İyi bir mahkemelik olurlar ya.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz da şöyle size yoldan kesitler atayım. Kapadokya'ya gelmeyen kişiler varsa aranızda en azından bir seyir zevki olsun yolda. Tabi her zamanki gibi yine mikrofonu almayı unuttuk. Gerçi burada da takmayı unuttum. Sesim de iyi geliyordur diye düşünüyorum. Kapadokya bu aralar çok yağış alıyor. Bir haftadır aşırı sıcaktı. O sıcakların ardından bol miktarda yağış aldı. Sadece o gösterdiğim yer değil, birçok yerde işte dolgu malzemesi kullandıkları için mesela bu yolun altı dolgu, yani dolgu malzemesi. İşte şu kenarda gördüğünüz istinata benzer duvarlarla yapılmış da işte yapıya uygun olmadığı zaman maalesef böyle olaylar cereyan ediyor. Bir de toprak itibariyle burası şey, hani yağışı hapsetmiyor içinde veya yer altına yollamıyor. Çünkü tüf olduğu için su üzerinden kayıp gidiyor yani malzeme, işte içindeki malzeme toprağın üzerinden akıtıp gidiyor. Zemine emme yapmıyor. O da yüzeyde birikiyor. Biriken malzeme de nerede zayıfsa oradan patlak veriyor diyelim. O yüzden arkadaşlar <laughs> aracınıza kasko yaptırın. Yani ne olacağı belli değil. Özellikle Türkiye'de araç fiyatlarının bu derece yüksek, tamir bakım maliyetlerinin bu derece ağır olduğu bir ülkede bence kasko fiyatı ne olursa olsun yaptırın. Bunu diyen ben, <laughs> şu an sürdüğüm aracın kaskosu yok. Onda neden yok? Onu da açıklayayım. Çünkü yok. <laughs> Yaptıracaktım. Şu gün yaptırırım, bugün yaptırırım derken üstünden bir yıl geçti. Şu sıralarda da arabayı bir tık değiştirme planlarım var. Eğer bu ay değiştirmezsem işte kaskosunu yaptıracağız. Ama kaskoda da şöyle bir şey var. Şoförlüğünüze güveniyorsanız, yani kendi şoförlüğünüze güveniyorsanız belli bir sürede aracın kasko yaptırmadan binmiş de o kasko maliyetini amorti etmişseniz bir nebze yaptırmayabilirsiniz. Fakat işte az önce gösterdiğim gibi başınıza Doğa olayları geldiğinde maalesef yapacak bir şey kalmıyor diyelim. Şöyle çekimlere devam ediyoruz. Bu arada saat 7, sabah 4'te mesaimiz başladı. Şimdi müşteriyi bıraktık. Tekrar gün doğumunda Sunrise Breakfast Experience vardı. Ardından ufak tefek mail işleri var. Bir grup var. Onların otellerini ayarlayacağım. O işi de yaptıktan sonra belki bir ihtimal uyurum. Çok uyuyamıyorum gündüz. Bir saat, 2 saat uyurum. Akşam da dizi çekimi var. Oraya gideceğim. Bildiğiniz gibi beni Instagram'dan takip edenler varsa bir şeye giriştik. Oyunculuk serüvenine giriştik. Şu an ikinci dizime geçtim. Karaağaç Destanı'nda bir iki sezon rol almıştım. Şu an biraz daha rolüm iyi. Siyah Kalp dizisinde Özcan karakteriyle rol yapıyorum. O şekilde söyleyeyim. Uzun soluklu bir proje, 3 yıl falan sürecek gibi düşünülüyor. Ben şu an 15 bölüm için anlaştım ama 15 bölüm sonra eğer şeyde anlaşırsak, fiyatta, şartları biraz daha iyileştirme yaparlarsa devam edeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi benim de kendi işlerim hali hazırda mevcut. Onların aksamaması lazım. Aksasa bile oradan kazandığım gelir bunu dengelemesi lazım ki ben buraya bir personel daha alıp işleri onun üzerinden gönderip halledip maaş giderlerini bir şekilde o dizi çekiminden çıkartayım. Değişik olaylar. Vallahi ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hayatı akışına bıraktık. Karşımıza ne çıkıyorsa her şeye okey diyoruz. Öyle ilerliyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama bu şey bana zevk vermeye başladı. İşte sanat camiası mı diyeyim, oyunculuk mu diyeyim, ne derseniz deyin yani. Biraz bana zevk vermeye başladı. Çünkü farklı insanlarla tanışıyorsun. İşte televizyonda gördüğün, hayranlık duyduğun insanla karşı karşıya rol veriyorsun. Oyun yapıyorsun vesaire. Sana bir yerde karşına çıkmayacak Tecrübeleri aktarıyor. Hiçbir yerde okuyamayacağınız tecrübelerini aktarıyor. Bu sadece dizi film sektörüyle ilgili değil, hayatla ilgili de. Mesela Ayşe abla var, Memoli. Yılan hikayesini izlediyseniz orada Rambo'nun annesi. Onunla aramız çok iyi. Çok güzel muhabbetler yapıyoruz kendi aramızda. İşte Çukurova dizisinde Bülent Polat, Gaffur karakteriydi orada. Onunla aramız iyi. İşte Çukur'da yine Genco. Yani Işıl Yücesoy. Bu tarz oyuncular var. Dizi Eylül'de yayınlanacak. Bilmiyorum, ben zevk alıyorum açıkçası. Şu an için konular bundan ibaret. Kapadokya'dan sevgiler, selamlar. Instagram'dan takipte kalın. YouTube'dan destek atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.